Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bugünkü falım, içtiğim, kapattığım, sizler adına niyet ettiğim falım hızlı ve gerçek olsun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Güzelliklerin hepsi bir an önce sizleri bulsun. Bakalım niyetinize, kaderinize, bahtınıza, şansınıza neler çıkacak sevgili dostlarım. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün attığım düzenli genel fal, burç yorumları ve canlı yayınlardan haberdar olmak için lütfen zil sesinizin tüm kısmını işaretleyin. Hadi bakalım güzel arkadaşlarım. Lütfen dileğinizi tutun. Hemen falınızı bakmaya başlamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet. Hmm, çok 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 şey çıkmış. Nasipleriniz çıkmış. Hadi bakalım bir ferahlama yaşayacaksınız. İlk başta şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Şuradan bir başlayalım. Oo, ön tarafta bir kişiyi geride bırakıp arkadaki insanları tercih edeceğiniz bir dönemdesiniz. Arkadaki insanların içinde aileniz ve çocuğunuz, çocuklarınız sevgili arkadaşlarım, ama ön tarafınızda ikinci evliliğini yapan arkadaşlarım için e, sanki şu anki eşinizden e, sıkılmışsınız. Yani aranızda anlaşılamayan bazı konular var ve bir ayrılık kararı almayı düşünüyorsunuz ama arkanıza bakıp da e, benim arkamda kimler var, hala duruyorlar mı diye bir geçmişinize, arkanıza bakıyorsunuz. Merak etmeyin ki arkadaşlar, hepsi buradalar, hepsi duruyorlar. Yani siz eğer böyle bir karar verdiyseniz ve gerçekten anlaşılamaz, geçinilmeyecek bir durumdaysa artık tabii ki bunun tercihini yapacak olan yine sizsiniz ama arkanızda aileniz sapasağlam dimdik duruyor sizin arkanızda sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman bir elma çıkmış. Aslında bu çürük bir elma arkadaşlar. Şimdi sizin içinizde şu anda bile hala konuştuğunuz bir çürük elma var. Bu çürük elma bir kadının sayesinde sizin gözünüzün açılmasına sebep olacak. Siz ona konduramıyorsunuz hiçbir şeyi. Hayır diyorsunuz, yapmamıştır, konuşmamıştır, etmemiştir diyorsunuz. Fakat bu kadın size bu çürük elmayı çıkartacak arkadaşlar. E, çünkü hani hiç beklemediğiniz bir şey olduğu için şu anda bu kişi de hırslanmış bu kadın. Yani illaki size bu kişinin gerçek yüzünü gösterecek. Ve gösterdiği zaman da gerçekten son derece e, üzüleceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ama ne olmuş olacak? En azından içinizdeki her şeyinizi güvenip anlattığınız bu çürük elmadan kurtulmuş olacaksınız sevgili dostlar. Hadi bakalım, Nisan'ın on beşinden sonra çok güzel bir ferahlama dönemine giriyoruz. Oh! Nasıl içinize oh çeke çeke dışarıya atıyorsunuz kendinizi. Ayın on beşinden sonra bu virüsün Yavaş yavaş e, bir nebze olsun sevgili arkadaşlarım, e, aslında ferahlayacağını düşünüyorum. Ama Mayıs'ın ortası gelmeden biteceğini düşünmüyorum. Yine aynı şeyi söylüyorum. E, çünkü sevgili dostlarım, bakın herkes üst üste, üst üste, yan yana, her taraf insan dolu. Her taraf insan dolu. Artık bu durumdan da sıkılmışsınız. Şöyle kafanızı yani dışarıya çıkartmaya gerçekten korkar hale gelmişsiniz. Ama merak etmeyin, e, o güzel günler yakın. Yaz geliyor artık arkadaşlar. Tabii ki bitecek. E, yani on yıl bizimle kalacak değil. Muhakkak ki bitecek. E, sadece bu durumu sabırla, şükretmekle e, atlatmak lazım sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir telefon haberi, bu telefon haberi e, sizin bir bayan arkadaşınızdan geliyor. E, bu bayan arkadaşınız sevgili arkadaşlarım size bir şey söyleyecek, bir şey anlatacak. Ama bunun anlattığı şeyin pek inandırıcılığı yok gibi geldi bana arkadaşlar. Yani acaba sizin ağzınızı mı arıyor? Ya da size yem mi atıyor? Hani acaba ben bunun ağzını arasam bana nasıl mı davranacak, nasıl mı cevap verecek diyor. Çünkü şu anda bekar olan arkadaşlarım e, bu kişinin birebir yakın akrabası olabilir ya da abisi olabilir. E, bu kişi aklından sizi geçirmiş o kişiye. Bununla ilgili bir telefon konuşması yapacaksınız. Yalnız olduğunuz için ve bu da bunu bildiği için e, size en yakınlarından birisinle aranızı yapmaya çalışacak. E, ama çok soğuk bakmayacaksınız, onu söyleyeyim. E, çünkü karşı tarafta sürekli sizin görüştüğünüz birisi. E, çok sık, yani çok samimi böyle dost olmasanız da sevdiğiniz birisi sevgili arkadaşlarım. O yüzden soğuk bakmayacaksınız. Şimdi hadi bakalım, çok güzel bir kelebek hanenin içinde uçuyor ve elinizde kocaman bir bayrak, zaferinizi kutluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizin bu sıkıldığınız, şu bir hafta on günden beri sıkıldığınız bir konu var. Bu konu sizinle ve karşı tarafla alakalı. Çünkü çemberin içine alınmış resmen. Bakar mısınız? İki kişi ağız ağza bir konuşma yapacak. Bu konuşmadan sonra yarım saat özel konuşmak için dışarı çıkacaksınız. Ben bunu hem arabaya hem de motora da benzettim arkadaşlar. Ya araba ya da motor bu. Ee, bir erkek bir kadın bu aracın üstündeler. E, fakat yanınızda küçük güzel bir kelebek belirmiş. Yani siz sıkıntılı gideceğiniz o konuşmada ferahlı bir şekilde geri döneceksiniz. E, çünkü sizin konuşmaya ihtiyacınız var şu anda. Baya sıkılmışsınız sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımız zaman planlarınız var. İlk yapacağınız iki planı sıraya koymuşsunuz. Dışarı çıkar çıkmaz yapacağınız ilk iki önemli şey var. İki önemli şey. Birincisi bir resmi daire, bakın bankada olabilir. Buraya gitmek. İkincisi oradan çıktıktan sonra bir hastane gözüküyor ama bu hastaneye de benzemiyor aslında arkadaşlar. Ee, Dişçi olabilir ama özel, tamamen özel. E, devletle bir bağlantısı olmayan bir yer arkadaşlar. Özel bir yer. Bir diş hastanesi olabilir ya da özel bir doktora gidebilirsiniz dişinizle alakalı. Çünkü baya bu dişte değil de sizin damağınızda bir problem olabilir. Damak ağrıları arkadaşlar. O da tamamen neye bağlı biliyor musunuz? İnanın bana moral ve strese. Moralinizin bozukluğuna, strese bağlı. Sürekli dişlerinizi sıkarsanız, dişlerinizi sıkmaktan o damakları ağrıtırsınız arkadaşlar. Damağınızla ilgili bir problem olacak ya da olmuştur diye tahmin ediyorum. Çok güzel bir isteme, merasim gibi bir şey var ama e, şu anda değil, daha önümüzde bir ay var bunun olması için sevgili arkadaşlarım. Çok güzel çıkmış. Gerçekten iki tane deniz kızı. Deniz kızının ortasında siz varsınız. Ertelenen bir nişan bir ay sonra gerçekleşecek ya da ertelenen bir düğün ya da ertelenen bir evlilik teklifi, bir isteme. Bunların hepsini birebir yaşayacaksınız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gelişecek çünkü. Ben de dışarıya çıkamıyorsam evin çatısına çıkarım demişsiniz. Evin çatısında gördüm arkadaşlar sizi. Evin çatısına çıkmışsınız. Dışarı çıkamıyorsam evin çatısına e, çıkarım demişsiniz ve gerçekten de çıkmışsınız oraya arkadaşlar. E, vallahi hava almak için ama orada sizin zaten kurulu bir düzeniniz var. E, orada bolca vakit geçiriyorsunuz. E, çünkü orada sizi sürekli birisi yalnız bırakmıyor. Bir kişi daha var yanınızda. Nefes almak için oraya çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Dileğinizle alakalı bir adağınız var. Bu adağınız nasıl biliyor musun? Bakın bebek haberi bakın. Küçük ceni sanki arkadaşlar. Annenin karnında böyle yeni yeni de böyle çekirdek gibi oluşmaya başlayan, daha vücudu böyle yeni yeni belirginleşen bir küçücük bir yeni hamile haberi arkadaşlar. Çok güzel. Sizin dileğinizin üst, dileğiniz eğer bir bebekse ve buna bir adak adadıysanız gerçekten e, cibindirik oluyor ya bu bebek beşiklerinin üstünde arkadaşlar. O çıkmış resmen. Vallahi çok güzel. Neden biliyor musunuz? Çünkü yanında da iki tane salyangoz var. Bu bebek nasibiyle, kısmetiyle gelecek. Ve siz eğer şu anda kiracıysanız bu bebek olur olmaz bir ev sahibi ya da şu anda bulunduğunuz evden sıkıldıysanız sevgili arkadaşlarım bir ev değişikliğiniz görüküyor. Yani bu bebek size şanslı, bereketli, uğurlu gelecek sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun ama bu bebek haberinin olması beni e, çok mutlu etti, sevindirdi arkadaşlarım. İnşallah yüzünüz güler hepinizin.
Bakar mısınız? Aa, korkunç. Maske gibi çıkmış arkadaşlar. Resmen maske gibi çıkmış. <clears throat> Şimdi yüzüne maske takmış. Kendi kişiliğini gizleyen. Ee, bakın ilişkiniz şu anda yenidir. bir iki aylıktır. Belki karşı tarafın sizden gizlediği, sakladığı konular olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Onu, o kişinin tam böyle güvenmediğiniz zaman belli özel konularınızı anlatmayın. Ee, yani anlatabilmeniz için şöyle bir, bir buçuk yılın geçmesi lazım. Çünkü bu kişinin ben maske taktığını düşünüyorum. Ee, ve kendiyle de ilgili birçok şeyi gizlediğini düşünüyorum. Tam gerçekleri konuşmuyor bu kişi. Sadece artık siz ya da ikinci evliliğinizi yapmak istiyorsanız, birinci evliliğinizden ayrıldıysanız e, daha dikkatli olmanızı rica ediyorum. Çünkü bu kişi bunu biliyor. Sizin hayatınızı biliyor. Yaşadıklarınızı biliyor. E, tamamen sizi kandırmak adına bazı yalanlara başvurabilir. Onun şu anda hayatında birisi de olabilir ya da evli de olabilir sevgili arkadaşlarım. Onu da hemen söyleyeyim. Tamamen maske takmış ve bu maskeyi çıkartmayı düşünmüyor. Çünkü kapkara çıkmış. E, <clears throat> çünkü siz bu kişiyle olursanız eğer e, gerçekten hiç iyi olmayacak. Ciddi söylüyorum, hiç iyi olmayacak. O yüzden bu kişiden böyle bir şeylerinden şüpheleniyorsanız, yani en azından iki yalanını yakaladıysanız ya da siz mesela gece saat dokuzdan sonra onu arama arıyorsanız, aradığı zaman açmıyorsa, sabah kalktığı zaman da aa yeni gördüm, uyuyordum diyorsa ve siz bunu sürekli yaptığınızda aynı cevabı alıyorsanız e, kesin şüphelenin arkadaşlar. İşkillenin yani. Muhakkak bunda bir şey var. E, çünkü siz de güvenilecek liman, sığınacak liman arıyorsunuz. Ee, böyle insanların hayatımıza çıkması gayet normal. Neden? Hayatı öğrenmek adına, insanların iç yüzünü öğrenmek adına <clears throat> demek ki zaman zaman bunları yaşayacağız arkadaşlar. Ama inşallah e, hiç kimseye zarar gelmeden kendi başlarına yesinler de otursunlar arkadaşlar. Ne diyeyim Allah aşkına? Ne diyeyim, böyle insanları gördükçe de o kadar çok kızıyorum ki. Çünkü e, kadın olsun erkek olsun kimsenin iyi niyetini kimse suistimal edemez. Hiç kimse edemez. Hiç de Allah'tan korkmuyorlar arkadaşlar. Neyse. Elinizde bir şarjlı alet. Allah Allah, bu ne olabilir ki şarjlı alet? Bakın evinizde bir eşya bozulacak ve bunu siz yapacaksınız. Eşiniz varsa eşiniz yapamayacak. Ya da o evde eşiniz yoksa eğer sadece e, tabii ki tamirciler de artık insan evine birisini almaya korkuyor. E, siz halledeceksiniz bunu. Bu yakın zamanda mobilya gibi duruyor arkadaşlar ama e, bence mobilya.
Ama yine de tabii ki hani neyin bozulup bozul aman şu dönemde hiçbir şey bozulmasın da arkadaşlar. E, çünkü bozulmaması hepimiz adına faydalı olur. Maddi olarak bir çöküşteyiz çünkü hepimiz sevgili dostlarım. Ama gününüzü bence iyi değerlendirmeyi biliyorsunuz. Canınız evet sıkılıyor ama oyalanacak şeyler de buluyorsunuz. Önemli olan da bu zaten sevgili arkadaşlarım. Biraz daha dişimizi sıkarsak gerçekten çok güzel olacak sevgili arkadaşlar. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.